Efendim merhabalar, ben Semih Burak Öktem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu içeriğimde benim başıma gelen bir olayın sizin de başınıza gelebileceğini düşünüp bunun için bir video çekmek istedim. Benim aracım e, Toyota Corolla iki bin yirmi bir model Dream multidriveS. Bu aracıma binerken genelde dizim şu kısma çarpıyor ve far yükseklik ayarının bulunduğu düğme iç tarafa doğru gidiyor. Eğer sizin de başınıza bu geldiyse bunu düzeltmek aslında çok basit. Kapımızın iç tarafında şurayı açıp bu kısmı sökeceğiz ve arkadan bunu düzelteceğiz. Bunun nasıl yapılabileceğini hazırsak birlikte uygulayarak gösterelim. Ama uygulamamıza başlamadan önce YouTube kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Benim iki üç kere başıma geldi. Eğer boyunuz uzunsa diziniz bu kısma çarpıyor. Ve şu kısım, yani yükseklik ayarının yapıldığı kısım içine gidiyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Bu kısmı nasıl düzeltebileceğimizi şimdi birlikte görelim. Evet, bunu düzeltmemiz için, e, yapmamız gereken şu kısmı açıp içeriden müdahale etmektir. Şimdi burayı sökeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tırnaklı bir yapıya sahiptir. Bu kısmı söktük ve içeriden müdahale edeceğiz şimdi şuradan. Evet, iç tarafını çekiyorum. Alan biraz dar olduğu için şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Umarım görünüyordur. Şu an bizim, e, içeri kaçan kısım şu mavi kısım. Bu kısmı, e, düzeltmeye çalışacağız içeriden. Gördüğünüz gibi bu kısmı içeriden ittiğimizde burası yerine oturuyor. Evet, bu kısımlardaki soketler bulunduğunu görürsünüz. Ama ben buralara sökmeyeceğim çünkü uzun far asistanı aktif etmek için sensöre falan ihtiyacımız var ama, e, hattın olduğunu bilmek lazım. Şu an gördüğünüz gibi bu kısım düzeldi. Şimdi söktüğümüz gibi bu yan tarafı yerine oturtturalım. Evet, şimdi yerine oturtturduk. Ben de Tesa'nın bez bandı olduğu için ses yapmaması için şu şekilde tırnak yerlerini falan sardım, e, bez bantla. Siz de herhangi bir bez bantla sarım yapabilirsiniz. Ben Tesa'nın bez bantını seviyorum. Ondan dolayı, e, onu kullandım. Şimdi yerine oturtalım. Şu şekilde tırnaklar tırnaklara gelecek şekilde oturtuyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi tüm tırnaklar oturdu ve bu kısmı düzeltmiş olduk. Ben birkaç keredir başıma geldi. Bu kısım sürekli dizime çarpıyor binerken ve iç tarafa doğru gidiyor. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse bu şekilde bir uygulamayla düzeltebilirsiniz. Eğer videom yararlı olduysa kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.